Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Gençler, umarım çalışmaları iyi gidiyordur. Şimdi gene size Barış A Y T kitabından bir tane polinom sorusu var Barışça Bakış testinde. Bu sıkça sorulan bir soru. Biraz aslında hikayeleştirilmiş bir kurgusu var polinom fonksiyonları için. Bakalım bir dinleyelim. Umarım beğeneceksinizdir, tatmin edecektir. Soruya başlayalım, ondan sonra ufak bir söyleşi yaparız. Bakın şöyle bir akvaryum biçiminde bir havuz var böyle. Depo. Şimdi burada birinci musluk su akıtıyor, ikinci musluk da su akıtıyor. Birinci musluk dolduruyor, ikinci musluk boşaltıyor. X birim cinsinden olup P T mesafesi, bakın şuradaki hemen büyütülmüş haliyle de vermişiz. Bakın şu P T mesafesi bize P X polinom fonksiyonunu ifade ediyor. Yani x birim cinsinden olup başlangıçta boş olan ve birinci ve ikinci musluktan birim zamanda akış hızı sabit olmayan su yardımıyla, akış hızı sabit olmayan su yardımıyla dolan depodaki suyun yüksekliği her defasında belirli sayıda x birim yukarı dört birim aşağı hareket ettikten sonra. Bakın x birim yukarı dört birim aşağı. Yani su doluyor, x birim yukarı, sonra boşalıyor, dört birim aşağı. X birim yukarı, dört birim aşağı. X birim yukarı, dört birim aşağı hareket ettikten sonra diyor S noktasına ulaşıyor diyor. Şöyle S noktasına ulaşmakta. Daha sonra belirli sayıda x birim yukarı, iki birim aşağı hareket ettikten sonra son hamlesinde gene bakın x yukarı iki aşağı, x yukarı iki aşağı şeklinde hareketini tekrarlıyor. En son x birim yukarı hareket ederek M noktasına ulaşıyor diyor. Başlangıçta boştu değil mi bu havuz? Bakın başlangıçta boştu. Şimdi o zaman gençler bakın şurada bize P S uzunluğunu, bakın burada P S uzunluğunu on sekiz, M S uzunluğunu sekiz birim olarak vermiş. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. P T mesafesi P T mesafesi birinci aşamada su hangi seviyeye geliyordu? S noktasına geliyordu. S noktasına gelmekte. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın x küp elde edilen fonksiyon için konuşuyorum. Elde edilecek fonksiyon için konuşuyoruz. Şöyle biraz yaklaştırıp yazacağım tekrar. X küp artı ax kare artı bx artı dört. Bu bizim elde edeceğimiz fonksiyondu. Bakın bu x birim yukarı dört birim aşağı hareket ettikten sonra S noktasına ulaşıyordu. Hemen şurada P S mesafesinin on sekiz olduğunu söyleriz. Demek ki bakın biz buradan bir on sekiz çıkardığımızda, çünkü P T x ile ifade edilen bu fonksiyondu. Bakın on sekizi çıkardığımızda işte oradaki S T uzunluğunu. Peki bu nasıl oluşmuş gençler? Bakın bu şöyle oluşmuş. Bu x birim yukarı, x birim yukarı, dört birim aşağı hareket ederek ulaşmış. Yani bu kaç defa yapıyor bu hareketi? M defa yapıyor diyebiliriz. M defa x yukarı dört aşağı, x yukarı dört aşağı sonucuna ulaştıktan sonra, hamlelerini gerçekleştirdikten sonra yukarıda oluşan fonksiyonu elde etmişiz. Bakın yukarıda elde edilen fonksiyon Kime tam bölünüyor gençler? X eksi dörde tam bölünüyor. Bakın bu ifade x eksi dört ile tam bölünecek. Bakın burayı bir hemen cebe koydum. Sonra diyor ki ya da belirli sayıda x birim yukarı iki birim aşağı. X yukarı iki aşağı. X yukarı iki aşağı. Bu doldurma. Değil mi? X yukarıda iki aşağıda x eksi iki kadar doldu. Her defasında x eksi iki kadar doldu. Doldu doldu doldu. En son x birim yukarı hareket ederek neyi meydana getiriyormuş? M noktasına ulaşmayı meydana getiriyor. Şimdi o zaman M noktasına gideceğiz. Biz şu noktaya geldiğini hayal ediyoruz. Bakın P S dediğimiz, P S dediğimiz uzunluk neydi? Hemen şuraya bir M S yazalım. Bakın M S sekizdi. P S dediğimiz uzunluk kaç? on sekiz. Demek ki şu aradaki mesafe kaç? on. Demek ki bakın P T'nin oluşabilmesi için hemen şöyle bir kurgu yapıyorum. X küp artı A X kare artı B X artı dört eksi on. En son x birim yukarı hareket ederek M noktasına ulaşıyor diyor. O zaman eksi x dedik. Bakın işte bu ifadede kime tam bölünecek gençler? X eksi iki ile tam bölünüyor. Şimdi x eksi iki ile tam bölündüğünü, değil mi? Gereken hamlelerde. Şimdi düşünsene, bu bizim P T'mizin tamamı. Bakın bu bizim P T'mizin tamamı. Daha sonra P T'nin oluşabilmesi için, bakın P T'nin oluşabilmesi için şurada bir on birim boşluk kaldığını gördük. on birim boşluk kaldığını gördük. Bu tabi nasıl meydana gelmiş? Bakın P T'den P T'den X çıkardığımızda en son bir X hamlesi var yukarı doğru. Bakın bunu göz ardı etmeyin. Bir de eksi onu çıkardığımızda, eksi onu çıkardığımızda oluşan ifade kime tam bölünüyor gençler? X eksi ikiye tam bölünüyor deriz. Kurgularımızı hemen şuraya gerçekleştirelim. X eksi dört ile tam bölünme. altmış dört artı on altı a artı dört b eksi on dört eşittir sıfır. Yani on altı a artı dört b. Bakın şurası elli. Burası ne oldu gençler? Eksi elli oldu. Şimdi geldim sol tarafa. Bakın x eksi iki ile tam bölünüyordu. Hemen yazalım. sekiz artı dört a artı iki b. Bakın burası eksi altı eksi iki. Yani dört a artı iki b eşittir ne olur gençler? sıfır oldu. Şimdi o zaman b dediğimiz eksi iki a. Bakın B dediğimiz eksi iki a bulduk. Şimdi ben B dediğim yere eksi iki a yazarsam unutmayın burayı. Hemen hızlı bir şekilde bakın B dediğimiz eksi iki a on altı a eksi sekiz a eşittir eksi elli. A dediğimiz değer kaç gelir gençler? Eksi elli bölü sekiz yani eksi yirmi beş bölü dört buluruz diyebilirim. A buysa B dediğimiz de bunun eksi iki katıydı. Yani yirmi beş bölü iki oldu. Şimdi bu ikisinin toplamını istiyordu bizden. Bakın A artı B yirmi beş bölü dört olur sorunun doğru cevabı. Gençler umarım anlaşılmıştır. Yani belki orada işte on birimle x'i çıkarmak belki biraz bize Şu x'i çıkarmak garip gelmiş olabilir. O x'i çıkarmayı ben bir daha anlatmak istiyorum size. Bakın şimdi gençler şöyle düşünelim. Hani burası gariptir diyenler için aslında. Bakın şurası, bakın şurası bizim Px polinomumuz. Şimdi bu akış hızı sabit olmayan ve x'in birim cinsinden akan bir su miktarıyla oluşan bir pozisyonu var. Şimdi gençler düşünün, x yukarı iki aşağı, x yukarı iki aşağı hareket ediyor. Bakın hemen şöyle ifade edeyim ben. X yukarı iki aşağı, x yukarı iki aşağı. Bunu kaç defa hareket ettiriyor? Bunu n defa hareket ettiriyor. Daha sonra bir x birim yukarı çıkarıyor. Bakın x birim yukarı çıkarıyor. En son hamlesi bu. En son hamlesi x birim yukarı çıkardı ya. Neyi elde etti? Bakın Px'e, Px'e hemen şöyle yaklaştırıyorum. Tamamı Px'ti bunun. Px'e on birim mesafedeki M noktasına ulaştığını söylüyor. O zaman on birim demek ki buradan bir on çıkaracağız. Bakın oluşan su. Şimdi işte artı x'i karşıya attığımızda n çarpı x eksi iki px eksi on eksi x. E gençler işte bakın burada bahsetmeye çalıştığımız durum bu. Verilen ifade x eksi ikiye tam bölünecek. Gençler sorumuz bu şekildeydi. Cevabı yirmi beş bölü dört bulduk. Burada cevap Bursa. Hocam bu üçüncü derece n defa. Bakın gençler bu n defa dediğimiz burada x birim cinsinden ya. Mesela x kare artı bir şey defa diyebiliriz. Yani burada n dediğimiz nokta aslında bir gerçel sayı ama biz burada x'i ne olarak tanımladık? Birim olarak tanımladık. Bu da sorunun ayrıntılı kısmıydı. Umarım anlaşılmıştır. Valla beş ya da altı sene önce yazdığım bir soruydu. Yani çok iyi hatırlıyorum. iki bin on sekiz yılında on iki B sınıfım vardı benim. Muazzam sınıf. İlk binde böyle yedi sekiz kişi değildi yani. yedi sekiz değildi ama ilk binde bir dört beş kişi vardı. İlk üç binde bir sınıfın neredeyse üçte biri ilk öyle beş bin, üç bin civarlarındaydı. Öyle bir sınıfta neyse ders sırasında yazdığım bir soruydu bu. Gene öğrencilerin sorduğu soru üzerine oluşturduğumuz bir şey. Gençler sorumuzun cevabı bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yani böyle bir soru Ö S Y M'de gelir mi? Vallahi işte yani hepimizin aslında böyle sürekli irdelediği şey. Hani sınavda ne gelir, sınavda ne gelir? Biraz öğrenmenin odağında olmamız gerekiyor aslında. Yani biz sürekli bu gelirse çözerim, bu gelirse çözerim modunda. Biz biraz aslında konu hakimiyet denemelerini bu minvalde çıkardık. Yani çünkü orada her denemede dikkat ederseniz işte dört integral sorusunun gerçekten iki tanesi işte birden beşe kadar düzeye böldüğümüzde iki düzeyinde gibi oluşturmaya gayret ettik. Bazen level'ı yükselttik ama hani karşımıza gelebilecek zor karakter ve kolay karakteri bir arada içerme pozisyonu, yoksa asla moral olsun diye değil. Bakın yani morali burada aramak biraz garip geliyor bana çünkü. Tabii ki insan Yapabildiklerini görünce mutlu oluyor. Bakın burada hemfikirim ben ama işte söyleşilerde de bahsediyorum. Yani yapabildiklerimizi gördüğümüz an mutlu oluyoruz, kabul, ama yapamadıklarımızı da gizlemememiz gerekiyor. Yani kalan şu son düzlükte ki uzun bir süre, yani süreye çok kısa gibi bakıyorsunuz ama süre gerçekten uzun gençler. Yani nereden baksanız bir iki buçuk aydan fazla ya da iki buçuk ay gibi bir süremiz var. Bu da kendi içimizde bir depresif durumlara neden oluyor. Bu gençler, ben şöyle düşünüyorum. Biraz eksiklerimiz vardır hepimizin mutlaka. Yani bizim de eksiklerimiz var. Eksiklerimiz vardır. Bu eksiklerimizin tamamlayamama belki de korkusu da olabilir aslında bu. Şöyle bir hemen parantez açayım ben. Söyleşilerde bahsediyorum. Öncelikle bir planlama yapman şart. Yani son iki buçuk ay neyse işte kalan. Şunu çözsem yetişir, bunu çözsem yetişir mi? Yetişir. Yani mesela Barış A Y T'yi çözsem yetişir mi? Hepsini çözmek zorunda değilsin. Yani oradan beslenebildiğin kadar beslenmek senin için faydalı olduğunu idrak et. Yani Eyüp A Y T'yi çözsem yetişir mi? Yetişir. Yani iki kitabı birlikte alıp ikisini birlikte götürebilir miyim? Götürürsün. Yani Barış'ın Ö S Y M bakışlarını bitirsen, tamam mı? Eyüp'ün de bir soru yorumlarını bitirsen. E şimdi buradan çözeceğin herhangi iki tane soru bile sana çok şey katacakken e düşünsen orada yani iki buçuk aylık sürede yani bir kitabın tamamını bitirmek zorunda değilsiniz. Elinizde kitap olabilir. Ben hep söylüyorum yani yapabildiklerinizle değil aslında bundan sonra yapamadıklarınızla biraz muhatap olmanız gerekiyor. Ya da düşünemediklerinizle ya da daha önce tecrübe etmediklerinizle, yani çözemedikleriniz demeyeyim ben de. Bilmiyoruz çünkü tabii ki çözersiniz. Yani öyle bir söylem yanlış olur. Ama daha önce karşılaşmadığınız, daha önce karşılaşmadığınız soru karakterleriyle mutlaka karşılaşmanız lazım. Bu anlamda aslında son iki buçuk ay çok değerli. Yani işte öğrenci soruyor. Diyor ki işte problem çözülür mü? Bence çözülür. Nasıl çözülür? Deneme gibi çözülür. İşte konu denemesi çıkarsanız da problemlerden diyor. Bizim, ben iddia ediyorum, problem fasikülü gerçekten böyle deneme niteliğinde, deneme ayarında üretilmiş bir kitap ve yani önümüzdeki sene çıkarır mıyız böyle bir şeyi bilmiyorum ama mesela sayı problemleri kitabın yarısından fazlasına hakim kısım. on dört tane test var gençler. Bakın o on dört testin her gün işte her testten bir tane soru çözmüş olsan, her testten bir tane soru çözdün. Daha doğrusu her testten ikiye bölelim biz bunu. İkiye bölelim. on dört test yapar. Değil mi sayı problemleri? Birinci gün ilk yedisini, ikinci gün ikinci yedisini çözsen. Değil mi? Ya da birinci gün burada ilk yedisini çözdün. Bunun yanına bir soru. Bakın ama bir soru diyorum. Yani birinci testten bir soru, ikinci testten bir soru, üçüncü testten bir soru. Gittin. Yaş problemi. Yaş probleminin şöyle bir hızlıca bak zaten. Daha önce muhatap olmadığın soru karakterleri çokça vardır. Gittin ondan bir soru. Bir, bir soru hızdan çözdün. Bir soru yüzdeden çözdün. Ertesi gün yedi tane, yedi tane sayı problemi, bir tane yaş, bir tane hız, bir tane yüzde çözdün gibi. Günde on rutin. Bunu ne yaptın işte? Bakın problemler fasikülünü bir deneme fasikülüne dönüştürmüş oldun. Yani kazanç noktası. Aynı soru karakterleriyle bir arada boğuşma. Çünkü Kasım ayı olsa belki boğuş ama işte şu rutinde artık bunu biraz aşmamız gerekiyor gibi düşünebilirsin. E bunu aşacak da hamleler var. Ben gene söylüyorum yani elinde Son iki buçuk ay yani illa L T I, L T I Trigo denememiz ya da işte A Y T ilk on soru ya da polinom ya da işte logaritma denemelerimiz, haftada üç tane A Y T ilk on, haftada üç tane limit türev integral denemesi, üç tane polinom parabol, üç tane logaritma dizi denemesi. Bakın üç tane toplam bir buçuk ayda, bakın bir buçuk ayda burayı planladın gibi düşün. Elinde geometri kitabı olanlar var. Mesela geometri rutini nasıl olmalı diyor. Öyle bir şey ki yani direkt mesela denemeye geçtik, tamam. Hani bu anlamda Barış'ın geometri denemesine de ilginiz gerçekten çok fazla ve yani sizi mutlu eden bir deneme olması bizim için ekstradan güzel. Ama elinde mesela Barış Geometri Soru Bankası olan bir kişinin rutini nasıl olmalı diye sorular geliyor bazen. Bakın şöyle bir şeyi, şöyle bir şeyi düşünebiliriz orada. Ben hep bahsediyorum. Mesela üçgen, mesela dörtgen, mesela bunu yediye böldüğümüzü düşün. Tamam mı? Genel dörtgenler. Bakın yediye böldüğümüzü düşün. Birinci gün üçgende açı, ikinci gün dik üçgen, bir test, üçüncü gün eşkenar, bir test, sonra ikizkenar, bir test, sonra üçgende alan, sonra açıortay, kenarortay, bir hafta açıortay, bir hafta kenarortay gibi düşün. Sonra benzerlik. Bakın ne yaptık? Her gün bir test, her gün bir test. Toplam yedi test. Yani bir hafta boyunca yedi test üçgen çözeceksin ama her bir başlıktan bir test çözmüş olacaksın. Aynı şekilde dörtgen yediye çok rahat bölünüyor burası. Toplam işte çokgenler, bakın çokgenler. Sonra hemen arkasına paralel kenar, arkasına eşkenar ya da işte yamuk. Neyse kitaptaki sırası. Pazartesi bir test çokgen, salı bir test paralel kenar, çarşamba bir test eşkenar diye devam edip aslında her gün bir test dörtgenler kısmında haftada toplam yedi test ve bütün konulardan bir hafta boyunca bir test çözmüş olacaksın ve bu sana bir rutin kazandıracak. Gene geometri denemesi çözersin ya da denemelerde gene geometriyle muhatap oluyorsun. Dediğim gibi hani matematik süreci bu şekilde çok rahat yönetilir. Nasıl? İyi bir planlamayla. Yani aynı zihniyeti A Y T soru kitabına da işte Eyüp, Eyüp Bey'in bir soru yorumlarına da yapabilirsin çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi iki buçuk aydan fazla bir sürecim var. Bilmiyorum video yayınlandığı zaman yetmiş beşten daha mı az kalır ama çok uzun bir süre. Sana kısaymış gibi geliyor. Moralini bozma ve bu süreçte lütfen çevrenle böyle motivasyonunu düşürecek konuşmalara girme. Yani sen sadece kendi işine bak. Günün sonunda şuna odaklan. Günün sonunda bugün ben eksiğimi kapattım mı? Şöyle herhangi bir eksiğimi kapatacak bir hamle yaptım mı? Günün sonunda bu kısma odaklanırsan aslında günün kazananı sensin. Eğer birden fazla eksiğini eğer hazneye yerleştirmişsen, birden fazla eksiğini kapattıysan o zaman sen kendinle geçmişsindir demek doğru olur burada. O yüzden gençler dediğim gibi kesinlikle yapamadığımız sorularda motivasyon kaybımız olmasın. Hep söylüyorum. Yapamadığımız sorular aksine bizim o zihindeki eksik olduğumuz kısımlardan kaynaklı ve bunu doldurmak için mücadele ediyoruz. Gençler söyleyeceğim çok şey var tabii de videoyu çok uzatmak da istemiyorum. Dediğim gibi iyi bir planlama. Yani Barış A Y T'nin Ö S Y M bakış kısımlarını bitirsen bile yeter. Ya da Eyüp'ün bir soru yorumlarını bitirsen bunun yanına ilave olarak. Ya da işte Barış'ı bitirdin Eyüp'ü al. Eyüp'ü bitirdin Barış'ı Mutlaka temas et. Çünkü daha önce muhatap olmadığın soru karakterleriyle muhatap olacaksın. Kitabı bir incele. İşte zaten hani piyasadaki varlığını da biliyorsun. Hani nasıl olduğunu, nasıl tepkiler alındığını. Mesela türev integrali bir incele. Elinde bir kitap varsa onun türev integralini incele. Bir de Barış'taki türev integrali incele. Hangisi sana daha farklı geliyorsa, hangisi sana daha zor geliyorsa. Zordan kastım gene aynı şey. Daha önce muhatap olmadığın soru karakterlerini içer, içerdiğini düşünüyorsan bence hiç düşünme. Çünkü yani burada eksiğini görüp eksiğini tamamlamak senin aslında birinci vazifen. O yüzden o yüzden planlamanı iyi yap diyorum. Efendim? Evet. Tabii tabii çok çalışıyorlar ama. Tabii yani benim kitle çok çalışıyor. Evet, evet, evet. E sen ödevini bitirdin mi? Tamam. Durum bu. Gençler, çevremize çok takılmayalım. Çevremizin laflarına çok takılmayalım. Nedense herkes full yapıyor bu dönemler. Ya da çok iyiler ya da çok kötüler. Yani böyle bir dengeli bir sohbet yok. Ya böyle çok iyilerle konuşuyoruz ya çok kötülerle konuşuyoruz. Mutsuz olanlarla ya da çok mutlu böyle seni negatif yönde etkileyen böyle bazı söylemlerle karşılaşıyorsun. Sen sadece işine bak. Ne yapman gerektiğine iyi karar ver. Dediğim gibi bu son düzlükte, son düzlükte neyi kapatabilirsen kârdır. Herhangi bir şeyi ben bunu yapamadım diye düşünme. Yapamamam bazen, bazen değil çoğu zaman çok önemli. Çünkü eksiğin varmış. Eksiğini gördün. İyi düşün. Not al, yıldızla ve o sürecin üzerine git. Neyse gençler, şimdi yanlış rehberlik yapmak istemediğim için dura dura konuşuyorum. Çünkü, çünkü hani izleyen kitle geniş bir kitle. Gençler tamam, bu kadar. Vallahi şimdi bir video çekmem gerekiyor başka bir yere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Emek vermeye devam edin. Söylediklerimi unutmayın. Planlara iyi bakın. Üçgen rutini, problem rutini, A Y T. Yolunuz güzel olsun. Sevgiyle kalın gençler. Eyvallah.